Mustafa Bey, bir bekleteceğim sizi çünkü Hacı Yakışıklı'ya ayıp oldu. O da zaten e, bir çerçevede kendi bakış açısıyla Ahmet Davutoğlu'nun hakkını teslim eden bir yaklaşım yapıyordu ama arada kaldı.
Estağfurullah.
Müsaade edin, bekleyin, geleceğim.
Bir, bir
Bir saniye.
Şimdi ben şöyle söyleyeyim. Mustafa Gözel'e cevap hakkı doğuyor tabii. Çünkü partinin, e, Gelecek Partisi'nin genel başkan yardımcısı, kurumsal bir temsiliyeti var. E, ister istemez cevap verme hakkı doğuyor. Ben şunu söylemek istiyorum. <laughs> Ben burada Sayın Davutoğlu'nu eleştirmek, savunmak, Sayın Kılıçdaroğlu'nu eleştirmek, savunmak değil.
gaz vermeye çalışıyor adamı.
Durum tespiti yapmak için duruyorum. Eğer şurada Sayın Davutoğlu'na söylenenler Kemal Kılıçdaroğlu'na söylenseydi Barış Bey küplere binerdi. Artık pasif agresif mi olurdu, hareketli agresif mi olurdu bilmiyorum.
Ya Hacı Kemal Bey hakkında Türkiye'de söylemediğiniz bir şey kaldı mı?
Müsaade et. Bak şimdi dayanamıyorsun bak, görüyor musun?
Hayır, bir şey öyle bir
Ama çok tahrik edici
Bak
anlatıyorsun ki.
konuşuyorsun ya.
dayanamıyorsun.
Hayır
Sen
O benim
sanki
çok tahrik edici ama
hakaret etmiyorum.
hayır sanki her
Hakaret etmiyorum.
tahrik ediyorsun.
gün Kemal Bey'i övmüşsünüz de
Tahrik olmayın canım.
Tahrik ediyorsun.
inşallah öyle bir şey olmaz da. Hani sanki Kemal Bey'i
Tahrik ediyorsun.
Olmayın canım Rezan Bey.
övmüştün de biz her gün Kemal Bey'le ilgili bugüne kadar olumlu hiçbir şey söylemedin ya.
Şimdi bak Barış Bey'e dikkat ediyor musun? Söz hakkı bana geçti. Herkes sustu. Daha ilk cümlemde dedim ki Sayın Davutoğlu'na söylenenler Sayın Kılıçdaroğlu'na söylenseydi Barış arkadaş bak gene girdi araya, görüyor musun? Daha ilk cümle, tek cümle buydu. Benim demek istediğim şu. <laughs> Evet.
Öyle bir şey yok ya.
Az önce Mustafa Bey'e siyasetçisin, tahammüllü ol diyen Barış arkadaş kesinlikle tahammüllü olamıyor.
Erdoğan Aktaş. Erdoğan Aktaş bir şey söyleyeceğim. Hacı Bey çok özür dilerim. Hacı Bey konuyla ilgili değil Hacı Bey.
Niye tahammüllü olamıyor? Çünkü istiyor ki Kem Kemal Bey on iki seçimi de kaybetse, ama bak ben bir bitireyim Rezan Bey.
Hacı Bey bir şey söylemiyor. Ali abi bir dakika Hacı Bey. Hacı Bey. Ya bir cümle tam bu konuyla ilgili değil.
Çünkü bir şey söyleyeyim deyip sürekli araya giriyorsunuz.
Bir cümle söyleyeceğim.
Müsaade edin. Hayır müsaade edin ama ya.
Sayın Aktaş. Sayın Aktaş.
Müsaade etmeniz gerekiyor.
Şimdi size ediyoruz ediyoruz. Sizi seviyoruz. Sakin olun.
Hayır sakin olun değil.
Soğukkanlı olun.
Buradayız hacı.
Ya buradayız.
O zaman siz konuşurken on kere araya girerim Rezan Bey.
Girin girin girin.
Ali abi desene
Zaten giriyorsunuz.
Hayır olmaz. O zaman olmaz.
sabaha kadar buradayız diye.
Ben Sayın Aktaş'ın moderasyon yöntemini eleştireceğim. Şöyle bir cümleyle çok sevdiğim için çok eskiye dayalı hukukumuz var. Sayın Yakışıklı söze başlarken dedi ki tabii dedi siz Cumhuriyet şey, Gelecek Partisi'nin genel başkan yardımcısınız ve sizin tabii ki zorunuza gider ve bu konuda cevap verme hakkınız olur. Şimdi bu bir moderasyon, <laughs> moderatörün yapması gereken bir ikazı Sayın Yakışıklı yapıyor. Mustafa Bey oradaki kıymetli dostumuzu gaza getirmeye çalışıyor.
Yo.
Bunlara gelmemek lazım. Sakin kenardan izliyor, ortalık karışıyor ve gülüyor.
Asıl sen şimdi kışkırtıcı oldun.
Sen de siz, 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 siz.
Asıl sen kışkırtıcı oldun. O zaman sen de siz diyeceksin.
Hacı Bey, Hacı Bey, ben Hacı Sayın Yakışıklı dedim.
Bak on kere araya giriyorsun.
Ya ya bak Sayın, Sayın Yakışıklı dedim ben.
Şimdi beni dinleyin Sayın Epözdemir.
Siz. Hep Özdemir. Heh, süper, çok güzel.
Öyle mi?
Tabii öyle.
Tamam.
Tamam çok güzel.
Öyleyse araya girmeyeceksiniz.
Yok yok gireceğiz.
Sayın Epözdemir.
Gireceğiz, gireceğiz.
Araya girmeyeceksiniz, saygı göstereceksiniz, saygı duyacaksınız.
Sayın Yakışıklı. Sayın Yakışıklı.
Ha.
Gireceğiz. Programın moderatörü.
Bak şimdi hem saygısızlık yapıyorsun, on kere araya giriyorsun, hem de sen deyince siz deyin diyorsun.
Bak bak. Bak. Hacı Bey saygısızlığı sen yapıyorsun.
Bu ayrımcılıktır. Ayrıca ben ben uzun zamandır Erdoğan Aktaş'la program yaparım.
Uslubuna dikkat et. Uslubuna dikkat et.
Erdoğan Aktaş'ın moderatörlüğüne asla laf etmem, müdahale de etmem.
Uslubu bak. Hacı Yakışıklı. Hacı bak bak yine gaza getiriyorsun. Şimdi Erdoğan Aktaş benim dostum.
Sadece Mustafa Bey'e sadece bir hakkı teslim ettim gazeteci olarak.
Benim o tamam benim o ne yaptığımı biliyor. Bir defa bak bak bir dakika.
Ve hala konuşturmuyorsunuz.
Ben bana saygısızlık yapıyorsun diyemezsin, sen yapıyorsun
Hala konuşturmuyorsunuz. Bak
Ama bir saniye.
saygısızlık.
diyemezsin, bakınız diyeceksin o zaman.
Tamam mı? Sak demeyeceğim.
Bak dedi bana. Madem öyle bak diyemezsin, bakınız
Mütekabiliyet yapacağım. Mütekabiliyet.
Peki.
diyeceksin.
Sayın Yakışıklı, mütekabiliyet yapacağım.
Saygı duyacaksın. Bak dedin.
Mütekabiliyet.
Bak demeyeceksin.
Sen üç defa sen de.
Bakınız der misin?
Şimdi bu kadar
Bak, bak demeyeceğim.
Bak diyorsun.
Demeyeceğim.
kişiselleştirmeyin.
Demeyeceğim.
Rica.
Demeyeceksen sen derim ben de.
Tamam, ben de sana sen derim,
Tamam.
O zaman
terbiyesizlik yapma.
Hayır
terbiye, terbiyeni takınacaksın.
Terbiyesizlik yapma.
canım, rica ederim lütfen.
Saygısızlık yapma.
Sen deme siz
Nerede?
Yok tamam.
de diyorsun, sonra bak diyorsun.
Saygısızlık yapma. Üç defa sen dedin, mütekabiliyet yapacağım.
Bakın yayında bir de psikolog var. Siyaseti bırakıp
Üç defa.
Mütekabiliyet yapacaksan o zaman
psikoloji.
Yapacağım.
Rezan,
bak konuyu nereye getirdin?
Yapacağım. Mütekabiliyet yapacağım.
Rezan Bey.
Hayır.
Sen dersen sen.
Sen şu anda algı yönetimi yapıyorsun.
Siz dersen siz. Sen dersen sen.
Algı yönetimi yapıyorsun.
Siz dersen siz.
Peki.
Bak diyorsun. O
Mütekabiliyet.
Rezan Epözdemir.
zaman sen diyorsun.
Tamam, ben de sana sen diyorum hacı.
Rezan
Ha o kadar.
Tamam.
Epözdemir. Rica edeceğim.
Evet.
Şu konuda, şu konuda hacının hakkını teslim edeyim.
Mütekabiliyet Hacı Bey.
Söz sırası onundu ama konuşamadı. Bir bitsin.
Evet.
Zaten reklam sırası da geldi. Lütfen bir iki dakikada toparlayalım.
Teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum Erdoğan Aktaş. Ayrıca ben size sonsuz saygı duyarım. Sadece Mustafa Bey orada bekliyordu. Ben gazeteci olarak söyledim. Yoksa moderatörlüğünüze e, saygı duyarım.
Elbet. Ka-
Siz nasıl moderatör ederseniz saygı duyarım.